Canlarım merhaba. Güzellerim merhaba. İyi misiniz? Aman aman iyi olun. Ne olursunuz iyi olun. Ya biraz iktisat bahsedeceğim ama önce bir şey söylemek istiyorum. Bir liderin ya da bir kanaat önderinin topluma hitap ederken kuracağı cümlelerde seçeceği kelimeler çok önemlidir. Mesela bizim futboldan örnek vereyim. Önce futboldan bir örnek vereyim. Bizim futbol yorumcularımız diyelim ki ulusal bir karşılaşma yapacak futbol takımımız. X takımı ile büyük takım, bizimkilere göre büyük takım. Oysa biz de dünya üçüncüsüyüz yani nihayet. İşte şurada 18 sene önce Dünya Futbol Şampiyonası'nda üçüncü olduk değil mi? Bizim de iyi bir kariyerimiz var. Galatasaray'ımız Avrupa UEFA Kupası şampiyonu. Ama olsun. Ezik. Ezik. Ülke geneli ezik çünkü. Mesela bizim futbol yorumcularımız diyelim ki Almanya ile maç yapacağız ya, maçtan önceki yorumlar ve tavsiyeler. Kaybetmemek için ne yapmalıyız? Türkiye Milli Futbol Takımı nasıl oynarsa kaybetmez. Oysa bunların kendilerine ve takımlarına, futbol takımlarına güvenleri olsa, oysa bunlar sahaya yenilmemek için değil, yenmek için çıkmak gerektiğini bilseler ve o güce sahip olduklarına inansalar derler ki Türkiye futbol takımı kazanmak için ne yapmalı? Kazanmak için nasıl oynamalıyız? Kazanmak için hangi sistemle oynamalıyız? Kazanmak için forvet hattında kimler olmalı? Değil mi? Kazanmak için, kazanmak için, kazanmak için. Abi seçimler olur. CHP'li siyaset analistleri yorumlar yaparlar. CHP'ye akıllar verirler. CHP ne yaparsa seçimi kaybetmez. CHP seçimi kaybetmemek için kimleri aday göstermeli? CHP'nin seçimi kaybetmeme şartları nelerdir? CHP seçimi kaybetmemek için şunlara, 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 şunlara dikkat etmeli. Ya Allah aşkına bir kere de CHP nasıl kazanır diye yazın yahu. Ben CHP'li değilim. Ama CHP'ye destek veriyorum. Neden? Şu anda başka güçlü bir parti yok. Yani AKP'ye en yakın güçlü olan parti o. Eğer etrafına diğer partileri akıllıca toplayabilir, akıllıca siyaset yapabilirse kazanır diye inananlardanım. Biliyorsunuz 2019 belediye başkanlığı seçimlerinden önce ben CHP'li adaylar için hep kazanacaklar diye yazdım. Hiçbir tane kaybedecekler diye bir yazı yazdığımı hatırlamıyorum ya da bir konuşma yaptığımı hatırlamıyorum. Ben hep CHP'li ya da Millet İttifakı'nın adayları nasıl kazanırlar? Hatta Millet İttifakı'nın adayları neden kazanacaklar diye yazdım.
O kadar emindim kazanacaklarından. Ama buna rağmen dönün bakın arşivlere, konuşmalara ya da yazılara bakın. CHP'li olduklarını zannettiklerimiz ya da muhalif olduklarını zannettiğimiz yorumcular CHP'nin nasıl kaybetmeyeceğini, nasıl kaybetmemesi gerektiğini ya da ne yaparsa kaybetmeyeceğini anlatıyorlardı. Bunu bu konuşmamın en başında daha söyledim. Çünkü ekonomide de bir alem bir ülke haline geldik. Gerçekten alem bir ülkeyiz. Modern ekonomi kuralları orada dururken, kuzu kuzu bakarken, ya beni uygularsanız ekonominin sıkıntıya girmez derken, ülkeyi yönetenler modern ekonomiyi bırakmışlar. Önce kendilerince bir ekonomi yaratmışlardı. Sayın Erdoğan ve Sayın Berat Albayrak, değil mi? Kendilerince bir ekonomi yaratmışlardı. O da olmadı, olmadı. Nereden biliyoruz olmadığını? Ya biz zaten biliyoruz. Onlar bilmiyorlar, onlar kabul etmiyorlardı. Şimdi onlar da kabul ettiler ki krizden çıkışın anahtarı İslam ekonomisidir diyor. Cumhurbaşkanı diyor, ben demiyorum. Ekonomiyi İslam ekonomisi uygulayarak kurtaracağız diyor. Öyle demiyor mu arkadaşlar? Berat Albayrak da aynı şeyleri söylemeye başlamadı mı? Akıl nerede burada? Akıl hiçbir yerde. Modern ekonomi ne? Üç unsuru var. Normalde, genelde. O kadar basit üç unsur ki. Ya ilkokul çocuğuna ezberletseniz bilir. Üreteceksiniz, tüketeceksiniz, bölüşeceksiniz. Yani paylaşacaksınız. Üretim ve tüketim bir hasıla meydana getiriyor, değil mi? Yani bir para, bir miktar meydana getiriyor. Ya da ulusal geliri meydana getiriyor. İşte o ulusal geliri adil bir şekilde <laughs> paylaşacaksınız. Bu kadar basit. İslam ekonomisi fitre, zekat, sadaka. Üçü de fakirlik üzerine. Üçü de fukaralık üzerine. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Olmuyor zaten. Yani üretemeyen, tüketemeyen ve bunu adil paylaşamayan bir ülke şimdi döndü, döndü. İslam ekonomisinin temel unsurları olan fitre, zekat ve sadaka ile ekonomiyi kurtaracağını zannediyor. Ya bu kara mizah gibi bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Dünyada böyle bir ekonomi yok. Evet, bu bir İslam ekonomisi, doğru. Ama bu İslam ekonomisini uygulayan devletlerde petrol geliri var. Adamlar yan gelip yatsalar da petrol satıp para kazanıyorlar. Petrolden kazandıkları paralarla gidip Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da devasa şirketlerin hisse senetlerini alıyorlar. Bir de oradan paralar kazanıyorlar. Ya da faize veriyorlar Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da diğer devletlerde.
Ya da bizim gibi ülkelere borç veriyorlar yüksek faizle. Onlar yattıkları yerden para kazanıyor. Onlarda üretim, tüketim, bölüşüm diye bir şey yok. Onlar sadece sadaka, fitre, zekat. Tamam onlar da olur. Anlatamıyoruz. Anlatılamıyor. Anlatacağız ama canlarım bakınız şimdi. Zengin ülke olmakla büyük ekonomi olmak arasındaki farkı artık ezberlememiz gerekir. Ezberlersek ne olur? Ezberlersek şu olur. Bizim ülkemizi yöneten siyasi zevat ekonomimizin büyüklüğü ile övünemez. O da ilk 20 ülke arasında 19. büyüğüyüz. Oysa AKP iktidara geldiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti 20 büyük ülke arasında, ekonomisi büyük ülke arasında 16. ekonomiydi. Evet, 16. ekonomiydi. Krizle 17.ye düştük galiba ama peki de ki 17. ekonomiydi. Şimdi büyüklük açısından dünyada ilk 20'de 19. ekonomiyiz. Büyüklükte aman. Peki bu önemli mi? Hayır, hiç önemli değil. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en büyük ekonomisi. Peki Çin zengin mi? Hayır. Dünyada zengin diyebileceğimiz sadece 25 ülke var. Neden? Bu ülkelerin kişi başına milli gelirleri 50 bin doların üzerinde 100 bin dolar olan var. Evet. Nüfusları, Amerika'nın nüfusu çok yüksek. Tabii doğru. Ama ona göre de ulusal geliri var. O ulusal geliri nüfusa böldüğün zaman yine de 50 bin dolarları falan buluyorsunuz. Bu 25 ülke çok zengin ülkeler. Yani halkları, yurttaşları çok refah içinde, zenginlik içinde yaşayan ülkeler. Biz öyle değiliz. Biz ekonomisi nüfusundan dolayı büyük görünen, o da 19. büyük görünen ama zenginlik açısından baktığımızda sıramız 90'ın üzerinde. Yani zaten 200'e yakın, işte 174 mü? O kadar bir ülke var dünyada, devlet var. Biz de oralardayız, ortalardayız. Fakiriz yani. Halen bir İsveç'e, bir Norveç'e, bir Danimarka'ya, bir Finlandiya'ya, bir Güney Kore'ye, hatta bir Yunanistan'a, İtalya'ya falan baktığımız zaman biz çok fakir bir ülkeyiz. O nedenle size siyasetçiler, siyasal iktidarın sahipleri ekonomimiz büyüdü derlerse amana sakın inanmayın.
Yalan, biz büyük ekonomi olabiliriz belki, doğrudur. Nüfusumuz 83 milyon çünkü. Ama biz fakir bir ülkeyiz. Biz zengin bir ülke değiliz. Zengin ülke olmak için ne yapmak lazım? Üretmek lazım, tüketmek lazım, adil bir şekilde paylaşmak lazım. Üretmek için ne yapmak lazım? Yatırım lazım. Yatırım için ne lazım? Ama yatırım dediysem öyle dandik yatırımlar değil. Yüksek katma değer getiren yatırımlar. Anlatabildim mi? Yani bir bilgi teknolojisiyle yapılmış yatırımlar. Var mı? Nerede abi? Yok öyle şey bizde. Dünyada bütün ülkelerin hepsinin yaptığı hava aracı yapıyoruz diye, <laughs> insansız hava aracı yapıyoruz diye övünen bir ülkeyiz biz. Ya bırakın ya ülkeleri. Bir kişi Elon Musk isminde bir adam, bir özel sektör, bir iş insanı ya aya çıkıyor ya. Uydulara uydular, her tarafı gökyüzünü uydularla donatıyor. Bir kişi yahu, bir kişi. Ya biz ne yapıyoruz? Ya biz hiçbir şey yapmıyoruz. Biz hiçbir şey de yapamayız. Biz saraylar yapıyoruz. 1150 kişilik. Neden? Abi itibardan tasarruf olur mu abi? İngiltere başbakanları zavallılar 100 senedir aynı evde oturuyorlar. Abi bitişik nizam evlerden birinde. İtibarsız bu İngiltere be. Çok itibarsız. <laughs> Alman Cumhurbaşkanı'nın oturduğu yeri görseniz. Ama Almanların itibarı yok. Bizi kıskanıyorlar şerefsizler. Bizi kıskandıkları için de kişi başına milli gelirimizi 10 bin doların altına tekmiliyorlar. Kendileri 50 bin dolar üzerine çıkarken. Neden? İtibarsız oldukları için. İtibarsız olursanız zengin olursunuz. Ama fakir olursanız itibarlı olursunuz. Siyah beyaz Türk filmi. Zengin çocuk. Pisliğin teki, şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz. Fakir delikanlı. İzzeti nefsi var abi. Şerefli, onurlu. <laughs> Canlarım ya. Ya böyle bir ülke haline getirildik ya. Bir lokma bir ırka yeter baba ya. Başkanım, reisim, karnımız doysun yeter vallahi. Ulan aptal gerizekalı, çocukların ne yapacak, torunların ne yapacak? He? Hadi sen karnını doyurdun. Bir ayağın çukurda gittin. Sonra ne olacak çocukların, torunların ne olacak? Hiç onları düşünmüyorsun. Gidiyorsun sandık başına, vallahi karnımı doyuruyor. Karnını doyuruyor. Çocuğunun karnı doyuyor mu? Torunlarının karnı doyuyor mu? Onların geleceğini niye hiç düşünmüyorsun? Geri zekalı. Salak. Allah Allah.
Ama senin yüzünden herkes acı çekiyor işte. Neden? Çünkü düşünmüyorsun. Çünkü sorgulamıyorsun. Çünkü o anda sadece sana verilecek 3 kuruşun peşinden koşuyorsun. Çünkü çıkarcısın. Çünkü bencilsin. Çocuklarını bile düşünmeyecek kadar bencilsin. Çünkü öyle yetişmişsin. Çünkü devletin arazisine ya da bir şahsın arazisine gecekondunu diktiğinde, sana devlet de siyasal iktidar da otur burada dediğinde medyun olmuşsun. Hırsızlık yaptığını kabul etmemişsin. Oysa çalmışsın ya. Benim de hakkım olan araziyi çalmışsın. Sonra namuslu bir devlet, aklı başında bir siyasi irade gelip evini yıkmaya kalktığında çocuğunu bacaklarından ters tutup çatıya çıkmışsın. Çocuğun elinde bıçakla keserim ha demişsin. Neden? Çünkü senin için sen o günün o küçücük gelecek olan yavrudan daha önemli, daha değerli. Çocuğunu kesersin, öldürürsün, atlarsın karın üstüne horoz gibi. 3 dakikada boşalırsın içeriye. Bir çocuk daha olur 9 ay sonra. Çocuk yapmak kolay. Şerefsiz. Ama o şerefsizliğinle senin gibi olmayan gelişmiş, akıllı, vicdan sahibi, modern, gelişmeci, adil paylaşım isteyen, çalışmak isteyen, alın teriyle para kazanmak isteyen milyonların geleceğini çalıyorsun. Geri zekalı. Bunun farkında değilsin. Yok, sen neyin oğlu hinsin. Tabii ki farkındasın. Ama öbür taraftan düşünüyorsun. Ben bu dünyada bir lokma bir hırka, cennette dünyanın en güzel, en güzel hurilerinle beraber olacağım. Bu zenginler orada sürünecekler şerefsizler. Canlarım, ben daha fazla üstüne gitmeyeyim. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Hukuk, hukuk, hukuk. Tabii ki önce hukuk gelişmişlik, insani gelişmişlik. İnsani gelişmişliğimizi sağlayamadığımız için hukukumuz sağlam değil. Hukukumuz sağlam olmadığı için demokrasimiz sağlam değil. Demokrasimiz sağlam olmadığı için ekonomimiz sağlam değil. Binmişiz bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hepinizi sevgili gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.